Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son dersimizde Resmi Osmani ile ilgili konulara başlamıştık ve hazif konusunu işlemiştik. Bugün ise ziyade, ikincisi olarak Resmi Osmani'de ziyade olan başlığı göreceğiz. Ziyade kelimesi eklemek, ziyade etmek manasındadır. Ziyade olayı sadece 3 med harfi için söz konusudur. Şimdi biz hazifte ise arkadaşlar neyi görmüştük? Kaç tane harfte mevcut olduğunu görmüştük. 5 harfte mevcut olduğunu görmüştük. O yüzden hazif ile ziyadeyi birbirine karıştırmıyoruz. Yani harflerini birbirine karıştırmıyoruz. Hazif için yine hazif olan elif meddi, ya meddi, vav meddi, nun ve lam harfleri için geçerliyken ziyade de için tekrardan altını çizmek gerekirse 3 med harfi için söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bugünkü konumuz ilk önce elif harfinin ziyadesi olacak arkadaşlar. Elif harfi Kur'an'da geçen mi'ete ve mi'eteyni kelimelerinde mim harfinin arkasından ziyade durumunda yazılmıştır. Ziyade durumda yazılmıştır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu şekilde mi ardına bir elif gördüğünü görüyoruz, geldiğini görüyoruz. Diğer kelimemizde de burada. Lakin bu kelimelerde herhangi bir uzatma söz konusu olmaz. O yüzden şöyle bir okuyuş biliyorsunuz ki Kehf suresinde de var. Bir bakalım. Bu kelimelerde Bakara suresi arkadaşlar mi'ete ve diğeri de Enfal suresinde geçen ve Kehf suresinde de var arkadaşlarım. Bu şekilde kelimeler, gelen kelimelerde nedir? Mi diye uzatılmaz. Buna dikkat edin. Yani buradaki elif ziyadedir. Mi'eteyni, mi'ete şeklinde okunması gerekmektedir. İkinci olarak Kehf suresi 38. ayette lakinne kelimesindeki elif harfi nun harfinin arkasından ziyade durumunda yazılmıştır. Lakinne kelimesini biz arkadaşlarım tanıdık gelmesi gerekiyor. Hatta bazı kelimeleri burada tanıdık olarak göreceğiz. Biz bu kelimeleri daha önce nereden görmüştük? Hepsi değil, bazılarını. Nerede görmüştük? Sonu illetli biten kelimelerde işlerken görmüştük. İşte hani diyorduk ya, işte yazımda işte mevcut, vakıfta sabit ama vaslen düşmüştür vesaire diyorduk hatırlarsanız. Bu kelimeleri işte orada görmüştük arkadaşlar. Yine burada da ziyade konusunda geliyor. Lakinne kelimesinde gördüğünüz gibi elifin ziyade olduğunu, yani eklemek, bakın ziyade ne demekti? Eklemek manasında idi. Burada da lakinne kelimesinde elif harfinin eklendiğini, elif med harfinin eklendiğini görüyoruz. Hocam peki bu kelimelerin okunuşu nasıl idi? Onu da zaten arkadaşlarım geçen dersimizde zaten öğrenmiştik. Nasıl okunduğuna dair öğrenmiştik. Hangi konuda? İlletli harf ile biten kelimeler üzerinde vakıf keyfiyetinde görmüştük arkadaşlar. Mesela lakinne kelimesi üzerinde eğer ben vakıf yapacak olursam nasıl yapıyordum arkadaşlar? Elif meddi üzerine vakıf yapıyor idim. Yani bu konuların duruş keyfiyetleri daha önceki konularda işlendi. Burada ise Resmi Osmanlı'da nasıl yazıldığını, elif ziyadesiyle yazıldığını öğreniyoruz. Yani iki konuyu birbirine ne yapmayalım arkadaşlarım? Benzerlikleri var. Karıştırmayalım. Birinde vakıf keyfiyeti, vasıl keyfiyeti, bunu öğrenirken burada ise nasıl yazıldığını öğrenmiş oluyoruz. Eğer bu kelimem üzerinde vasıl yani geçiş yaparsam hatırlatmak için anlatıyorum bunları. Lakinne huvallahu şeklinde lakinne, bu kadar uzatmıyorum. Ama bu kelime üzerinde vakıf yaparsam lakinne şeklinde vakıf yaptığımda tekrardan hatırlatıyorum. Yine Kehf suresi 23. ayette lişey'in arkadaşlar bu kelimeyi görüyoruz. Bu kelimede de yine arkadaşlarım bakın şin harfinden sonra elif geldiğini ve ya'nın cezimli olarak geldiğini görüyoruz. Normalde şeyin kelimelerine baktığımızda burada elif gibi bir uzatma, yani elif ziyadesi göremeyiz. Ama Kehf suresi 23. ayette arkadaşlarım bu kelimeyi ne yapacağız? Yine ezberleyeceğiz. Yine okumakla alakalı bir problemimiz yok. Li şeyin. Hani tutup da burayı zaten li şey şeklinde yapmayacağız. Ama yazımı Kehf suresi 23. ayette yazımı nasılmış? Elif ziyadesiyle yazılmış li şeyin kelimesinde.
Yine arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'deki bütün ene kelimeleri, yine bu eneyi biz yine arkadaşlar aynı konuda lakinle de gördüğümüz illetli harf ile biten kelimeler üzerinde vakıf keyfiyetinde görmüştük. Yine ene kelimesi üzerinde vasıl yaparken ene şeklinde yapacağımız ama vakıf ile yaptığımızda ise ene şeklinde okuyacağımızı hatırlayın. Burada da tekrardan ziyade konusunu, yani yazılış konusunu, hani resmi Osmani ana başlığımız oydu ya arkadaşlar. Hazifi işledik. Şimdi de ziyade işliyoruz. Ene kelimesinde elif ziyadesinin olduğunu bize tekrardan yazım olarak göstermiş bulunmakta. Yine Ahzab suresi 10. ayetteki evvonune kelimesinde elif harfi nun harfinin arkasından ziyade olarak yazılmıştır. Yine evvonune kelimesini arkadaşlarım nerede gördük? İlletli harf ile biten kelimeler üzerinde vakıf çeşitinde gördük. Ne? Vakıf yaparken evvonune şeklinde yapıyorduk, hatırlayın. Ve yine ziyade olan elifimiz ise yine arkadaşlarım nun harfinden sonra elifin gelmesiyle. Ama bakın unutmayın, vasıl yapar isek ezzunune, hani herhangi bir uzatma yapmayacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde er-rasule kelimesindeki ve es-sebile kelimesindeki arkadaşlarım nedir? Yine buradaki elifler ziyadedir. Şimdi selasile İnsan suresi, yani diğer adıyla Dehir suresi 4. ayette yine arkadaşlar bunların hepsinden lam harfinin arkasına elifin ziyade olarak geldiğini görüyoruz. Ziyade olarak geldiğini görüyoruz. Yine işte Er-Rasule ve Es-Sebile kelimeleri arkadaşlar yine lakinne ene ezunune diye gördüğümüz illetli harflerde vakıf keyfiyetinde gördük. Hangi konu başlığı altında? Yani şu an size hatırlatma yapmak için bunları tekrardan anlatıyorum. Hangi konu başlığı altında gördük arkadaşlarım? Hatta mevcut. Hatta görüyoruz, yazımda görüyoruz. Vakıfta da mevcut ama vaslen düştüğü durumları görmüştük arkadaşlar. Bu şekildeydi. Şimdi burada selasile örneğinde arkadaşlarım yine illetli harfler ile biten kelimeler üzerinde vakıf keyfiyetinde son madde diye hatırlıyorum. Son maddede gördük. Burada ekstra bir bilgi vermek gerekirse hani ziyade için bu açıklamam yeterli. Ama şimdi eski konuya da tekrardan değiniyorum ki tekrar etmekte fayda ve bereket olacağından arkadaşlarım burada tekrar etme hususu gözettim. Çünkü dediğim gibi yani bereket vardır. Yoksa hani Selasile, es-sebile, er-rasule, ez-zunune, ene, li şeyin, lakinne, mi'eteyni, mi'ete kelimelerinde elif ziyadesi vardır demek yeterli bu konu için. Ama tekrardan önceki işlediğimiz konuyla da tekrar anlatıyorum. Evet, selasile kelimesinde ise arkadaşlarım yine vasıl halinde selasile şeklinde okuyorum. Yalnız vakıf halinde, bakın burası çok önemli. Vakıf halinde ise iki tane durumun caiz olduğunu söylemiştik. Neydi arkadaşlarım? Bir, hazif, iki, ispat. Yani İnsan suresi ya da Dehir suresi 4. ayette selasil şeklinde de durabilirim. Yani hazif ile de durabilirim. Selasile şeklinde ispat ile de durabilirim. İnsan suresi 4. ayeti arkadaşlarım ne yapmıyoruz? Vakıf keyfiyeti açısından yine unutmuyoruz. Evet. Elif harfi C, Z, U ve T, T, U ve aynı durumdaki benzer kelimelerde vav üzerine yazılmış hemzeden sonra ziyade olarak yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Vav üzerine yazılmış hemzeden sonra elifin yine ziyade olarak yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yedinci maddemiz elif harfi fiillerin sonuna gelen cemaat vavından ve muzaf durumundaki ismi failden sonra ziyade olarak konulmuştur. Şimdi burada yine Arapça konularına girdiğimizden dolayı hani işte cemaat vavı nedir, muzaf nedir, ismi fail nedir gibi hani böyle aklınıza ister istemez hani bir düşünme, soru işaretleri gelebilir ama hani maddeyi sadece Arapça bilmeyenler için maddeyi sadece ezberlesinler ve buradaki örnekleri bilsinler. Bu arkadaşlar yeterli olacaktır Arapça bilmeyenler için. İnşallah Rabbim hepimize Arapça öğrenmeyi de nasip ettikten sonra hani buradaki cemaat vavı ne, buradaki işte muzaf ne, ismi fail ne, bunları inşallah daha açık bir şekilde anlamış oluruz. Kâşifu, fes'av, la tufsidu, amenu, mursilu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vav, cemaat vavından sonra özellikle eliflerin ziyade olarak geldiğini ne yapmış oluyoruz arkadaşlarım? Görmüş oluyoruz. Aynı durumda sadece aşağıdaki fiillerin sonuna elif yazılmamıştır. Arkadaşlarım bunları yine ezberliyoruz. Yani durumları aynı aslında. Lakin buradaki fiillerin sonuna elif yazılmamıştır arkadaşlar. Bu kelimelerimiz ne? Ve bâ'u, câ'u, fâ'u, ve atâ'u, te'av, tebevve'u kelimelerinde bütün geçen ve bâ'u ve câ'u bütün kelimeler Bakara suresi 226 fâ'u, Furkan suresi 21. ayetteki ve atâ'u, Sebe suresi 5. ayetteki se'av, Haşr suresi 9. ayetteki tebevve'u kelimesinde elifsiz olarak yazıldığını buraları ne yapıyoruz arkadaşlarım? Ezberliyoruz. Müfret kelimelerde lamul fiil konumundaki vav harflerinden sonra gelen elif harfleri ziyade olarak yazılmıştır. Şimdi hocam lamul fiil nedir? Yine hani biraz yine Arapçaya giriyor. Hani aslında şurada da düşündüm hani birazcık açıklasak mı diye ama hani genelde medreselerde yani bütün medreselerde Arapça konusuna girmiyor. Bu sefer hani birazcık bilgi verince kafanızda Arapça bilmeyenler için kafalarının karışmasından da korkuyorum. Ama dediğim gibi maddeleri ezberleyip örnekleri bildiğiniz zaman medrese sınavlarında, vakıf sınavlarında arkadaşlar sorun olmuyor. Müfret fiillerde lamul fiil konumundaki vav harflerinden sonra gelen elif harfleri ziyade olarak yazılmıştır. Aynı durumda zahiren cemi sigası ile yazıldığı halde mana itibariyle müfret sayılan fiiller içinde geçerlidir. Yani cemi sigası ile yazılmış ama mana itibariyle müfret sayılan fiiller içinde geçerlidir. Burada hocamızın bir açıklaması var. Zahiren cemi olduğu halde mana itibariyle müfret olması demek. Hani zahiren cemi sigasıyla gelmiş, cemi alametleriyle gelmiş. Ama manaca müfret arkadaşlar. Yani Allahu Teala'nın kendi zatından, hani ayet meallerinde de bazen anlıyorsunuz işte biz diyerek mana veriyorlar. Allah Azze ve Celle'nin ayetinde çünkü o şekilde kullanıldığından dolayı hani zahiren cemi yani çoğul ama mana olarak arkadaşlar nedir? Müfret yani tekil. Yine bu durumlarda geçerli miymiş? Evet, o fiiller içinde geçerliymiş arkadaşlar.
Evet, ne görüyoruz? Buradaki yine eliflerin gördüğünüz gibi ziyadesini görüyoruz. İşte tetlu şeyatinu. Bakın tetlu. Buradaki elif. Yani bunların işte ziyade olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Göreceğiz. Ama bunların nasıl okunması gerektiğini de nerede hatırlayacaksınız? İşte illetli harf ile biten kelimelerde vakıf keyfiyetinde hatırlayacaksınız. İnşallah. Burada bitti kitabımızda. Hocamız ekstra bir şey eklemiş mi? Bir bakalım. Burada hocamız lamul fiil nedir onu açıklamış. Mesela şu örnekleri vermiş. Anlamlarıyla beraber vermiş. Bu PDF'i de başka hocamız arkadaşlar hazırladı. Allah Azze ve Celle ondan da razı olsun. Mesela son maddede şey gördük ki arkadaşlar, hani mana itibariyle de müfret sayılan, hani cemi sigasıyla gelmiş ama mana itibariyle de müfret sayılan fiiller için de aynı şey geçerlidir diye. Mesela fiil örneği vermiş. Şeker şikayet etti. Yeşku şikayet eder. Eşku şikayet ediyor. Gördüğünüz gibi ne var? Elif ziyadesi var. Yani cemi gibi gözüküyor ama şikayet ediyorum. İşte bele sınadı. Yebelu sınıyor. Sonra ayette arkadaşlar ne gelmiş? Ve nebeluve gelmiş. Yani biz sınarız şeklinde. İşte tele okudu, yetlu okuyor, tetlu arkadaşlar okuyor. Buradaki elifler de ziyade olarak gelmiş. Evet, ayet numaralı verilen kelimeleri ezberleyelim demiş hocamız. Bakara suresi 102, Muhammed suresi 31, Yusuf suresi 86. ayet diyoruz arkadaşlar. Diğer hocamın bir sunumu var. Ona bakalım. Diğerine de baktığımızda evet, anlatmadığımız bir şey kalmamış. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente.